Buraya. Ve evet, Hornet var burada. Allah Allah. Merhaba Hornet. Hop. Abi şaka mısın? Abi şaka mısın? Gerçekten mükemmel. Hocam sakin ol. Tamam, iyisin, çok iyisin. Aha da öyle. Ya ben sana niye... Hayır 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 hayır. Olamaz olamaz olamaz. Selamlar efendim. Hollow Knight'a kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son otuz dördüncü bölümün sonunda öneriler istemiştim sizden. Siz de çok güzel geri dönüşler yaptınız. Herkese çok teşekkür ediyorum. O zaman bugün ne yapıyoruz hemen söyleyelim. Bugün ikinci sonu yapacağız. Ee, şu an dört tane işaretleme yaptım. İki tanesinde damar parçası var. Şöyle biri şu altın olan. Biri şu altın olan. Bu iki altında da damar parçası var. Bu gümüşleri, e, gümüşlerde de ne var? Final boss ve e, ne var? Kut var. Kutla alakalı da bir şey yapacağız. O zaman haydi başlayalım. Ee, bu arada bu damar parçaları içinde Nobi ve Salih'e çok teşekkür ediyorum. Onlar yerlerini söylediler. O şekilde şimdi onları gidip alacağız. Şöyle hemen Kral Durağı'na gidelim bakalım. Evet, haydi bakalım. Bugün ikinci son yapıyoruz dediğim gibi. Ee, bu arada şu an şu dakikada videoyu duraklatıp like atıp güzel bir yorum da yaparsanız e, videomuz diğer Hollow Knight severlerine karşılarına çıkarmış olursunuz diyorum. Doğru yerde miyiz? Hemen bakalım. Aha da doğru yerdeyiz. Hemen tabii ki de bir alt tab'la kontrol. Aynen öyle. Tamamdır. O zaman haydi şöyle gidelim bakalım. Evet. Bugün artık ikinci sonu yapma zamanı geldi. Şimdi şöyle ilk önce şunu bir keselim. Ve bu arada yüzdeliğimizi de hemen gösterelim şöyle. Yüzde şu an yüz altıdayız. Bugün yüzde yüz yedi ile kapatırız diye düşünüyorum. Bakalım. Belki yüzde yüz sekiz olur, bilemiyorum yani. Uf, tek atıyoruz var ya, mükemmel ya. Efsane. Şimdi nereden gideceğiz? Daha yukarı gideceğiz. Şöyle bu arkadaşları da tek atabiliyor muyuz? Atamıyoruz, olsun. Ahanda bir şey bulduk. Ne bu? Neymiş hocam? Gezginin günlüğü. Olur olur, yeriz. Tamamdır. Buradan böyle gidelim bakalım. Şöyle ahanda. Seni de keselim. Tek atmak çok güzel bir nimet. Şöyle gidelim bakalım yukarı. Evet, buralara gelmemişiz. Şimdi ee, ahanda o zaman şuraya gelmedik. Şöyle bakıyorum, aynen daha da yukarı gideceğiz, e, gideceğiz zaten. Şöyle burada ne var? Burada başka bir şey var mı? Yok. Heh, o zaman biz ne yaptık? Ee, bu yukarıya gitmedik herhalde. Şöyle gidelim bakalım. Evet, ahanda geldim. Harbi gitmemişiz lan. Oha. Ha, gelin, ne oldu? Ha, ne oldu? Ben tek atıyorum neredeyse herkese. Oo, esans alırım beleş. Hop şöyle yaptım. Bir tane daha yaptım. Hadi. Hadi oğlum. Ha, ne oldu? Ne oldu? Hop. Uf, mükemmeliz. Gel bakayım. Ahanda damar sesi duydum.
Ve let's go. Aha da bir damar parçası daha. Evet, kaldı son damar parçası. Onu da bu bölüm alıyor muyuz? Alıyoruz. Evet, tekrardan Nobi ve Salih'e çok teşekkür ediyorum. Bana yardımcı oldukları için. Bu damar parçalarının yerlerini söyledikleri için. Çok çok teşekkürler. Ve yorum yapan herkese de tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sizler olmasanız buralara gelemezdik diyorum. Şöyle şunu kaldıralım. Bu arada şurada da bir işimiz kalmadı. Şunu da kaldırayım. Hatta şunu da kaldırayım. Aha da aynen böyle. Burada mantar var. Mantarla alakalı da bir bölüm yapacağız. Tamam. O zaman şimdi nereye gidiyoruz? Ee, Kuta gidelim o zaman. Hemen şöyle gidiyorum. Ee, bir dakika. Ondan önce burada bir şeyler kaldı mı? Kalmadı bence. Aynen kalmadı. O zaman haydin gidelim bakalım. Evet. Merhabalar merhabalar tekrardan. Bir Elderbug Ataböcek'le konuşalım ya. Bayağıdır konuşmuyorduk. Sağda da sevgili Zot'umuz var. Konuşuyor kendisi. Evet merhabalar Ataböcek. Yorgun musun? Vallahi yorgunum ya. Çok savaştım. Şurada oturarak demirden yapılma olsa da seni temin ederim çok ra- çok rahattır. Aşağıya inmeden önce kafanı toplayabileceğin daha iyi bir yer bulamazsın. Doğru doğru diyor. Ayrıca arkadaşlığımın tadını da çıkartabilirsin. Gerçi pek konuşkan bir tip değilsin. Evet. Ben asla konuşmam. Evet. Şuradan hemen kutuda gidelim. Şöyle kut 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 kut. Aha da kut. Evet. Şu an Salih'in dediğine göre başka bir olay olacakmış. Bakalım ne olacak. Ah. Ne kadar da güzel. Özel hediyeler çok güzel. Artık hazırım. Epey hazırım. Kokumu üzerinde taşıyacak mısın? Bir dakika dur. Takıp mı gideceğiz? Ee, aynen takıp gideceğiz sanırsam. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Şimdi o zaman çıkart çıkart çıkart. Tamamdır. Evet şöyle gidelim bakalım. Evet tekrardan merhabalar Kut. Ah ne kadar da güzel. Özel hediyeler çok çok güzel. Artık hazırım. Epey hazırım. Kokumu üzerine taşıyacak mısın? Taşıyacağım ama hmm. Allah Allah. Allah Allah. Aa bir dakika. Kokuyla mı gideceğiz? Koku falan diyor. Dur bakalım. Eğer yanlış bir şey yapıyorsan da yorumlara yazın. Diğer bölüm tekrardan gelir yaparız. Ama şu an herhalde bu koku çarmını alırsam halledeceğiz gibi. Dur bakalım. Evet. Merhabalar. Ah ne kadar da güzel. Özel hediyeler çok güzel. Artık hazırım. Epey hazırım. Kokum üzerinde taşıyacak mısın? Hocam yani evet hayır diyemiyorum. Allah Allah.
Yani takabileceğim ekstra bir charm kokuyla alakalı da yok. O zaman, e, bir şey yanlış yaptım herhalde ya da önceden gelip yaptım mı bilemiyorum. O zaman yorumlarda yazın. E, ne yapmam gerekiyor? Kutla alakalı bir şey oluyorsa söyleyin, diğer bölüm yapalım. O zaman vakit kaybetmeden de şöyle şu anlık çıkartalım. Eğer bir şey daha yapılıyorsa sonra tekrardan işaretleriz. Tamamdır. Son iki, e, iki yer kaldı. Hemen şöyle hazırlanalım. Ee, hızlı darbe iyidir. Şöyle aynen. İkilik ne kaldı? Yerimizi görelim. Bir de şu anlık şu anlık hızlı gidelim. Tamamdır. Zot yine konuşuyor. Evet, şuradan şöyle. Son damar parçasının olduğu yere de gidelim bakalım. Evet, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Unutulmuş kavşak. Hadi bakalım. Aha da geldik. Evet, buradan aşağı gideceğiz. Basit. Aa, tezgah. Hemen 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 sağdan dolaşalım. Ulan. Hocam. Allah kahretmesin ya. Evet. Burada cam basmamız gerekiyor. Mükemmel. Hocam sakin ol. Sakin ol. Aynen, patla bakalım. Zaten artık Geo ile de bir işimiz yok. Eğer varsa yine yorumlarda yazın. Ona göre Geo toplamaya özen gösteririm. Hatta şu arkadaşları direkt geçeceğim ya. Şöyle vuruyorum da. Öyle ruhumuz olsun diye. Aynen, buradan gidersem giderim. Hemen bir tekrardan bir alt tab atalım da böyle bakalım. Aynen, kayıttayız. Tatlısından tamam. Tamam, kontrollerimizi yaptık. Artık alt tab atmaya gerek kalmadı. Dostum. Dostum. Hop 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 hop, tamam. Çok iyi. Aynen, aha da buradan gidebiliyoruz. Hadi bakalım. Dostum patla bakalım. Aynen, çok iyisin. Ben de buradan gideyim şöyle. Aynen. Merhaba dostum. Görüşürüz dostum. Merhabalar. O zaman şuradan şöyle yardırabiliyor muyum? Olmuyor. Şuradan şöyle yardırsam. Böyle gitsem gitsem. Aha da gittim. Birazcık daha gider miyim? Gittim gibi. Aynen. Evet. Vallahi buraya uğramamışız. Vallahi harbi uğramamışız. Garip. Vay be. Evet. İlk kez buralara geliyorum. Hmm, bakalım buralarda neler var. Şöyle gizli yerler de olabilir. Evet, şöyle şurada bir şey var gibi. Harbi var bu arada. Şöyle gidelim. Aha da gizli bir yer. Vay.
Tatlı tatlı. Güzel. Ha, zaten buradan aynen ee, şey yapabiliyormuşum. Gidebiliyormuşum, olsun. Şöyle burada bir şey var mı? Yok. O zaman biz buradan atlıyoruz. Şöyle ahanda Allah, merhabalar. Merhabalar. Hocam sakin ol. Tamam, sağda ne var? Tamam, burası böyle. Ha, biz buraya yayında gelmiştik. Tamam. Evet, bu arada yayında da Steel Soul modunu bitirdim. Onu da söylemiş olayım. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Onu da izlemeye gidebilirsiniz dedim ve son damar parçası karşımızda. O zaman haydi alalım bakalım. İşte bu be. İşte bu be. otuz beşinci bölümde artık damarları da fullledik ve let's go. Bir başarım daha. Çok iyi, çok iyi. Çok tatlı oldu. O zaman yürümeye gerek yok. Evet, yapmamız gereken son bir şey kaldı. O da en güzeli. Aha da buradaki final boss'a, final boss'una gitmek. Haydi bakalım gidelim ve ikinci sonu yapalım. Ha, bu arada e, diyenler olabilir. İkinci sonu nasıl yapıyorsun Can diye. Hemen onu da size şöyle göstereyim. Hemen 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 hemen. Aha da şöyle. Aa, bir dakika. Öncelikle heh, tamam. Ee, hemen göstereyim. Aha da bu hiçliğin yüreğini aldığımız anda e, ikinci son aktif oluyor. Ve böylelikle ikinci sonu yapabiliyorsunuz. Tamam, o zaman şimdi e, boss fight'ta nasıl şeyler yapabiliriz? Bu arada bu sert gölge tatlı olur, sarar. Ha ya da yo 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 yo. Bizim saman taşına ihtiyacımız var. Tamam. O zaman şunu çıkarttım. İkilik bir şey kaldı. Ha, ona da sert gölgeyi alıp girebilirim. Ee, hadi bunu alayım. Ama sert gölge iyi gibiydi ya. Ee, hemen düşünelim düşünelim düşünelim. Hocam ben sert gölge e, aynen sert gölge ile gireceğim. Aha da böyle gidelim bakalım. Evet. Geldik ikinci sonu yapmaya. Bu arada şu mavi belirteç var. O ne? Ha, bunu da kaldıralım. Tamamdır. En son charm videosundan kalma o da. Hocam ya. Ayıptır hocam. Ayıptır ya. Her şeyi taktık değil mi? Bakıyorum. Aynen. Hazırız. Hadi bakalım. Evet. Geldik tekrardan buraya. Ve evet, Hornet var burada. Allah Allah. Merhaba Hornet.
La fenu venu.
Yol açıldı. Öyle veya böyle. Son. İçeride seni bekliyor. Yanında olmayacağım. Bu yer be beynini sağlamak için yapıldı. Beynini. Beyni. Yumuşak E'yi koymamışlar, olsun. Eğer yanında gelirsem içeridekiler beni emer. Ha, öyle diyorsun. Şaşırmamalısın. Hayatımı bunun için tehlikeye atmayacağım. Ancak eğer fırsatım olursa sana yardım edeceğim. O zaman yardım be- yardımını bekliyorum Hornet. Kutsal yuva hayaleti. Seçtiğin sonu gerçek kılma gücüne, gücüne sahipsin. Doğumuyla birlikte, birlikte lanetlenen kardeşimizi ye- yerinden mi edeceksin? Yoksa ondan üstün mü geleceksin?
Hangisini yapıyorsam yapmak isterim.
Hakana Sagamos.
İkisi oluyorsa daha da iyi olur. Haydi bakalım. Evet. Hızlı bir gidiş şöyle. Evet. Geliyorum ikinci son için. Şöyle bir oturalım. Şöyle bir ruhlarımız tekrardan aynen şöyle artsın. Ve fullledik. O zaman bizi hiç kimse tutamaz. Hadi bakalım. Evet. Aa, direkt mi? Ne? Oo, tamam. Merhabalar. Merhabalar. Ben seni direkt keserim ama bence. Ee, öyle demek ha. E, al bakalım. Tamam. Allah tezgah. Ne yapıyorsun? Ama ayıptır ya. Tamam. Güzel. Tatlı. İyidir. İyidir. Güzeldir. Allah bu kötüdür. Heh, tamam. Hemen bir can basalım. Hemen bir can basalım. Ayıp oldu ama bu. Bu da ayıp oldu. Bekle. Biraz paslanmış mıyız ya? Ama ölmeden keseriz seni ya. O kadar da değil artık. Sen basitsin. Hop. Abi şaka mısın? Abi şaka mısın? Heh, artık kendine vuruyor. Ama bizim neyimiz yok? Bizim ruhumuz yok. Mükemmel. Neyse tamam. Kestik kestik. A ya adam bak ya. Hocam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam iyisin, çok iyisin. Aha da öyle. Ya ben sana niye kafa atıyorum ya? Öl bakalım. Hocam. Tamam. Ha, öyle demek. Tamam. Tamam. Ben bir can basayım bir kendimi garanti alayım. Ya abi şaka mısın ya? Heh, tamam aynen. Öldür kendini, öldür kendini. Aynen çok iyisin. Aynen çok iyisin. Evet mükemmel. Gerçekten mükemmel. Hocam sakin ol. Tamam. Tamam. Mükemmel. Bir can bas. Hocam dur. Tamam güzel. Evet evet çok iyi. Çok iyi. Ben bir can basayım ya. Artık öldün. Artık öldün. Artık öldün. Aha da Hornet geldi. Uy. Hemen B S. Abi S S hemen B S S. Aha. Lan. Lan. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Abi Hornet. Nasıl? Hornet uyan Hornet. Hornet hayır. Ölmüş olamazsın Hornet. Hayır. Hayır. Abi nasıl? Nasıl? Ne? Abi nasıl? Hornet ölemez ya. Hayır. Hornet ölmemiştir. Hayır, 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 hayır. Olamaz, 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 hayır. Hornet. Lan. Abi. Abi şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun ya. Abi Hornet gitti. Kendini feda etti. Oy bak burası güzelmiş. Tatlıymış bak burası tatlıymış. Hornet'in anısına tekrardan. Evet. Oo, let's go. Bir başarım daha. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vay be. Evet, böylelikle ikinci sonunda yapmış olduk. Tatlıydı, bakalım. Sonda Hornet'le alakalı bir şey söylenecek mi? Buralar geçilmiyor. O zaman ne yapalım? Tabii ki de konuşalım. Ee, biliyorsunuz ki Steel Soul modunu artık, e, bitirdim. Yayınlarda bitirdim. Ve artık yayınlarda ne yapacağız? Tabii ki de iki tane, iki adet speedrun başarım var. Biliyorsunuz ki bilmeyenler için de söylemiş olayım. Birisi oyunu be-, şöyle, birisi oyunu beş saatten kısa bir sürede bitir. Diğeri ise oyunu on saatten kısa sürede bitir adlı başarım. Ee, iki tane yani var söylediğim gibi. Onları, e, bir yayında tek seferde yapmayı planlıyorum. Tabii, e, o yayında da şey yapacağım. Oyuna gelmeden önce iki üç tane farklı speedrun izleyeceğim. Öyle geleceğim. Yayında da herhalde bir iki üç saatte falan speedrun yaparız. Tabii bu yayın ne zaman olacak? E, hiçbir fikrim yok. Ama yani sıradaki yayın speedrun yayını olacak. Zaten Hollow Knight'ın şu an başarımını fullemeye çalışıyoruz ve devam da ediyoruz. Güzel de gidiyoruz. Evet, serinin otuz beşinci bölümü. İkinci son. Güzel, tatlı. Allah, beş bölüme kırkıncı bölüme seri biter mi? Bilemiyorum. Bakalım, bakalım. Evet. Gerçekten bir sürü yapımcı, bir sürü teşekkür. Uzun bir kredi. Tatlı, tatlı. Güzel. Vay be. Vay be. Vay be diyorum. Evet. Güzel, tatlı bir müzik.
Test görevlileri. Görevlileri. Evet. Güzel ya, güzel. Güzel güzel güzel. Ha, hazır buradayken hemen söyleyeyim. Ee, sıradaki bölümde otuz altı bölüm, otuz altıncı bölümde Gadom'a gitmeyi düşünüyorum. Sizin önerileriniz neler? Ee, yorumlarda zaten yazacağım. Yorumun altına yazarsınız. otuz altıncı bölümde ne yapayım, nereye gideyim, neler yapayım falan filan. E, bu bölüm biraz kısa oldu. Yapacak bir şey yok. Hani şey dedim. iki ile üçüncü sonu aynı yapmaktansa ayrı ayrı yapayım. Daha iyi olur. Öyle bir şey yapmak istedim. Bakalım bakalım, sanırsam bitiyor artık. Başka söyleyeceğim ne var? Ha, bin iki yüz abone olduk. Aynen bin iki yüz abone olduk. Herkese çok teşekkür ediyorum. Öyle. Öyle güzel. Evet. Vay be. Ve çok çok özel teşekkür. iki bin yüz elli sekiz destekçi ve Kickstarter. Ve böylelikle de kredi bitti mi? Aha da bitti. Tebrikler. Başarın için tebrikler. Azmettin ve kazandın. Umarız ki Hollow Knight evreninde eğlenmişsindir. Başka projelerde yani Silksong'da tekrardan görüşmek üzere. Evet, tamamlama. Yüzde kaç yapmışız ve yüzde yüz yedi. kırk dört saat. kırk beş saat diyebiliriz. Evet, kaç yüzdelik kaldı? Yüzde yüz on ikide bitiyor ve son yüzde beş kaldı. Yüzde dördü Gadom'dan gelecek. Yüzde bir nerede? Yüzde bir kayıp. Onu bilemiyoruz. Steel Soul, Soul serisi de burada gördüğünüz üzere. Yüzde yüz bir olarak yirmi bir saatte bitirdik. İyi, güzel, tatlı. O zaman efendim bu bölümü de burada ne yapalım? Nokta, e, noktalayalım bence. E, bu arada beni bu videoyla ilk kez tanıyanlar varsa da e, Hollow Knight içerikleri yapıyorum zaten. Belli oluyordur. Abone olarak destek olursanız çok sevinirim. O zaman efendim bir bölümün daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O zaman diğer bölümlerde, sıradaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.